Deniz Serkanova podyumda.
Sevdi mi seni, gölgelerine aldı mı seni? Şunu bir yüzüme yüzüme söylesene, unuttun mu beni? Kimse yerine sevdi mi seni, gölgelerine aldı mı seni? Şunu bir yüzüme yüzüme söylesene, unuttun mu beni?
Hoş geldin Deniz.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Şu an muhatabım olacak birkaç kişi var. Onlarla dışarıda görüşmem var. Görüşüp konuşmaya gidiyorum.
Muhatabın olacak kişilerle görüşmeye gidiyorsun.
Evet.
Gel bakalım.
<laughs> Deniz son günlerde çok özgüvenli değil mi?
Evet. Ben aslında hep... Cevap vereyim mi?
Tabii tabii.
Ben aslında hep özgüvenliyim. Ama çok
Pardon, egoist diyecektim galiba, doğru.
yok, ilk söylediğini kayla alacağım. Çünkü keşke söylemeseydin. Ağızdan bir kere söz çıkar. Bu çok güçlü bir şey. Neden özgüvenliyim? Zaten ben hep özgüvenliyim. Sadece burada çok fazla göstermek istemiyorum. Hepiniz ağlarsınız diye.
<laughs>
Fazla göstermek istemiyorum. Ama artık göstereceğim.
Teşekkür ederiz o zaman.
Efendim?
O zaman teşekkür ederiz bizi ağlatmadığın için.
Gizem.
Gömleğin güzel, etek de güzel ama ben olsam eğer üstündekini ayrı giydin değil mi? Dantel olan parçayı.
Bilmem, tahmin et.
Neyse ben tahmin etmeyeceğim. Sana soru sordum.
Hayır ama modayla çok ilgilendiğini biliyorum. Çok başarılı olduğunu söylüyorsun.
Ben başarılı olduğumu söylemedim.
Bana odada söyledin.
Onu nerede söyledim? Odada mı söyledim?
Evet.
Hayaller, hayaller, hayaller.
Neyse tamam, uzatmayacağım. Yok diyorsan ben geri vites yapıyorum.
Ben de uzatmak istemiyorum. Direkt soru sordum. Soruma cevap istiyorum sadece.
O da sana saygımdan dolayı yenisin diye.
Ya da ona göre yorumuma devam edeceğim ben de. Tamam, cevap vermek zorunda da değilsin. Eteğin belini daha yüksek isterdim. Ayakkabılarını beğenmedim bir de.
Ayakkabılarımı beğenmedin çünkü sen o ayakkabıya sahipsen tabii ki bu ayakkabıları beğenmez.
Olabilir, ben kendi ayakkabılarımı beğeniyorum ama.
Ben dışarıda sana dedim onu asla bu podyumda giyinemezsin, ben giyerim dedin.
İşte giydim böyle.
İşte onun sahibi bunu beğenmez.
Olabilir yani, beğenmedim. Ben yorumumu söylüyorum sana.
Zevkler ve renkler tartışılmaz.
Evet, yorumumu söyledim, bu kadar.
Bu arada artık giymiyorlar onları. İnsanlar bez ayakkabılara falan döndü. Hani onu giyen bile ona döndü, bilgin olsun.
Benim hoşuma gitti, giydim de sen avukatı mısın onu anlamadım.
Senin hoşuna giden benim zoruma gidiyor.
Evet, bu arada ben avukatım.
Evet, inşallah olursun ileride. Yorumum bu kadar.
Müş.
Ben de ayakkabılarını beğenmedim. Çok güzel görünüyorsun. Bir de o peçete olayı falan vardı arka tarafta. Burayı peçeteyi gömlek falan sanmıştık. O da güzeldi. <laughs>
Ya o güzellik için değil, sen onu tarz olarak sandın ama şöyle bir şey Öykü Hanım. Ben buradan sonra DM'den birisi yazmış, gerçekten oraya görüşmeye gideceğim. Buralarıma peçete koydum, boynuma.
Görüşmeye gideceksin.
Ha, bir bakayım resimlerdeki gibi mi?
Ha, biriyle buluşacaksın.
Buluşacağım yayından sonra. Üstüm pislenmezse bu üste gitmek istiyorum.
Romantik bir buluşma mı olacak? Ha, boyanmasın diye koydum.
Peçete koydum, boynuma <laughs> fondöten sürülüyor. Ebru'nun sayesinde, Ebru da bugün hiçbir şey demedim. Ona gizlice, o benim sırdaşım, gizlice dedim bir yere gideceğim Ebru. Dedi sen gözünü kapat, hiçbir şey düşünme. Ben sana çok güzel bir makyaj yapacağım. Gideceğin yerde herkesin ağzı açık kalacak. Ve de öyle olmuş galiba.
Evet, ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
Ya Öykü Hanım, ben Ebru'yu çok özlüyorum burada yayındayken. <laughs> Bilmiyorum.
Çok mu bağlandın Ebru'ya?
Çok bağlanıyorum.
Ebru dünya tatlısıdır ama.
Ebru'yu çok seviyorum.
Altın kalplidir Ebru.
Ama sizden sonra.
<laughs> Heyecanlı mısın?
Özlüyorum. Bilmiyorum, bana gaz mı veriyor, bir şey veriyor bana.
Heyecanlı mısın? Buluşmaya gideceksin.
Heyecanlıyım, burayı bir rahat rahat atlatayım da. <laughs> Ama güzelim galiba.
Güzelsin.
Ay sağ ol. Makyaj.
Öyle hissediyor musun kendini?
Ya bilmiyorum, Ebru beni filtreliyor, ben güzel oluyorum. Buradan makyaj, hatta ben gece makyajımı yıkamadan uyudum.
Niye?
Ya bazen böyle sosyal medyadan resim mesim kamera çekiyorum.
Kendini çok mu beğeniyorsun?
Beğeniyorum değil, makyajdan sonra çok beğeniyorum. Makyajı zaten hep görüyorum kendimi. Masal gibi geliyor bana.
Simay.
İç mimar, kaş tasarımcısı, ayrıyetten eski güzellik merkezi sahibi bir insan olarak makyajını yıkamadan yatıp, saçını hiç bozmadan, yıkamadan yatıp buraya gelmen hiç iyi ve doğru bir davranış olduğunu düşünmüyorum.
Pudrasını sabah arabada sürdü.
Şöyle Simay, kötü şeyleri kendime, iyi şeyleri sizlere yapıyorum.
Daha benim yorumum bitmedi. En azından yıkamadığını ve hijyenik olmadığını burada söylememeliydin bence.
Ben öyle istiyorum.
Çünkü çok kötü. Makyaj üstüne makyaj yapılmaz.
Bundan sana ne? Şöyle söyleyeyim.
Benim yorumum bitmiyor. Herhalde söyleyeceğim şeyler senin çok zoruna gideceği için beni konuşturtmamaya çalışıyorsun.
Benim bir şey zoruma gitmez.
Ama ben yine de söyleyeceğim.
Gitmez. Hadi beni ezme yapar mısın?
Küpeyi daha önce takmıştın. Küpe zaten çok güzel bir küpe. Ayakkabılarını beğendim. Bahar niye beğenmedi bilmiyorum.
Ama senin ayağındaki ayakkabılar çok çirkin bir ayakkabı.
Ama benzer şeyler en azından.
Yo, ben beğendim.
Ben de beğendim.
Ve senin de giydiğin bir ayakkabı. Hatta buranın sponsoru kendi dolabına attığım bir ayakkabı bu. Beğenerek giydiğim bir ayakkabı. Nedense şu anda ben giydiğim için beğenmiyorsun.
Hayır o değildi. Benim dolabıma attığım ayakkabı Bahar'ındı. O olamaz.
Aa, aynısını giydi Bahar, söyler misin?
O değil.
Beğenmediğin ayakkabıları burada 7 defa giymişsindir.
Daha farklı. Benimkinin topukları daha kalın. Öyle çivi gibi değil.
Neyse üf, seninle konuşurken şey alacağım, böyle bir tane balon var ya, içine çekiyorsun. <sniffs> Ses inceliyor falan böyle.
Aynı şeyi senin hakkında başkaları düşünüyor.
Aynen onu alacağım, onu kullanacağım sana karşı.
Hayır.
Genel olarak kıyafetini beğendim.
Kendi taklidimi yapıyorsun.
Senin.
Bu kadar söyleyeceklerim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Deniz hoş geldin.
Ay hoş buldum. Olmadı mı?
Yo, tekrar yapayım. Deniz hoş geldin.
Hoş buldum.
Yok, birincisi güzeldi.
Hoş buldum.
Evet. Bluzu hakikaten gömleğini çok beğendim. Böyle marka bir şey gibi böyle duruyor. Yani o gömleğin modeli. Eteğini beğendim. Sen çünkü bu eteklerden pek giymiyorsun böyle kalem etek. Ama sanıyorum bunu süper mini, önce dizüstü yapacaksın, sonra süper mini yapacaksın. Belki sonra da üstüne bir şey takıp geleceksin.
Tabii canım, ben sana söylüyorum, 4 garantisi var.
O da bir, bir şey ama yani.
Kemal Demeyin öyle lütfen.
<laughs> Ama o da bir şey.
Sonra kızlar beni ezme yapıyorlar burada.
Yok hayır, kimse seni ezemez hayatım, kusura bakmasınlar.
Bu doğru mu?
Doğru.
Ay ben sizi yerim. Aa.
Ben seninle ilgili bana bir şey anlattılar. O kadar güldüm ki aklıma geldikçe de güldüm.
Ya Nur Hanım kötü bir şeyse söylemeyin.
Çocuklar yani bunu kendi anlatsın ama. Sen anlat.
Konu ne?
Konu ne acaba? Bir sürü var benim o kadar
Bir otelde kalmışsın ya.
Hangisi?
Ha,
kahvaltıya inmişsin.
Ya o bornozun burada getireyim mi? O Zaten dün başıma geldi.
Getir. Getir seni Allah aşkına.
Ama koşma, düşeceksin.
Getiriyorum bornozu.
Tamam.
Bornozu giyip anlatacağım.
Ay.
Öykü Hanım geliyorum hemen.
Tamam, merak ediyorum yoksa haber ver.
Öykü seni merak ediyordu.
Haber ver, arayı uzatma Deniz.
Bence Deniz orada değil.
Evet. Bence Deniz trollüyor.
Ay giyiniyor.
Aa inanmıyorum.
Ay inanamıyorum ya. Ay bağlamamış.
Mikrofonu da çıkarmış bak.
Ay inanamıyorum.
Bayağı üstünü çıkarmış.
E tabi bize nasıl anlatacak onu?
Gömle takılmış.
Ayakkabıların üstüne basıyor galiba.
Ay ay. Ya kafamda kaldı.
<laughs> Ya Allah.
Deniz ve gömlek.
Hadi anlat, seni dinliyoruz.
Böyle can dayanım, her şeyi doğru söyleyeceğim. Eksiği var, fazlası yok. Bazı şeylerini de anlatacağım şey değil. Böyle hani eve gitmek istemedim. Ondan sonra Bahar'la bu tarafta buluşacaktım diye bu tarafta bir uygun bir otel var. Oraya gittim. Uygun derken orta gibi. Sabah duydum kahvaltısı ücretsiz.
Tamam.
Can aldım, aşağı indik. Böyle ama yanımda başka bir şeyim yok çünkü çantam Bahar'ın arabasının içinde gitmiş valizim.
Evet.
Unuttuk orada. Ondan sonra girdik böyle oturduk, kahvaltıları aldık, topladım her şeyi tabağa oturdum. Can da oturdu. Tam böyle yedim, yemeğe başladım. Kızın biri geldi bana dedi ki, hanımefendi dedi hemen ayağa kalkar mısınız? <laughs> Ay şaşırdım böyle dedim, niye acaba beni mi tanıdı dedim.
Hayır.
Ondan sonra ben gülümsedim falan dedim, herhalde beni tanıyor bu TV'den diye espri yapıyor. Neden dedim, dedi ki hanımefendi buraya gece kıyafetiyle gelinmiyor dedi.
Gece kıyafeti bu mu sandın?
Bir şey dedi.
Hayır yani gece, sabahlık, gecelik.
Ahaha, ben gece
Sabahlık.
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 Ben dedim bu sabahlık değil, ben buradan daha alışverişe gideceğim dedim. Çantamı unuttum dedim. O arada da orada yakın karşısında hemen bir şey var. Alışveriş merkezi var, oraya gidecektim. Ben dedim bu kahvaltıyı yemeden gitmem. Can da böyle bıçak çatal elinde böyle bizi izliyor.
<laughs> Günah.
Nasıl olur dedim. Lütfen dedim izin ver yani bu bir sabahlık değil. Dedi bornoz, bornoz da değil, ben bunu normal giyiniyorum, sıcak tutuyor beni. Gitti, içeride perde gibi bir şey var, onun arkasında biriyle konuştu konuştu. Tekrar geldi, hayır hanımefendi buna izin vermiyoruz. Ben anahtarı artık teslim etmiştim. Kahvaltı yapıp gidecektim. Biz buna izin veremiyoruz, gidin odanızda yiyin. Yani hangi odaya gideceğim?
Ay.
Neyse ben yine aldırış etmedim. Dedim ki beni sinirlendirme dedim.
<laughs> Bağırdın mı kadına?
Artık Kemal Bey dayandım, ben dayanıyorum, dayanıyorum, dayanıyorum. Gerekse bir yıl ama bir sinirlendim mi kendimi doğruyorum.
Taklidini yap, nasıl bağırdın?
Öyle dedim, yeter artık ya dedim, sinirlendirme beni. 2-3 kere. Hanımefendi dedi, buraya gelinlikle mi gelecektim dedim bize, ne giyinip geleceğim. Çok sinirlendim ya.
Kız böyle gidilir mi deli?
Ama haklılar.
Ya bir şey değil yani, böyle normalde ayağımda da ayakkabım.
Canım haklılar. Haklılar, haklılar.
Aa.
Vallahi haklılar.
Karşıya alışverişe gideceğim. Böyle sinyal veriyorum yani yarışmacıyım demek istiyorum, anlamıyor. Ben de orada.
Peki sonra AVM'de bu bornozu mu gittin? Alışveriş böyle mi yaptın?
Herhalde, bakıyorlardı bana hep.
Hakikaten.
Evet, otelde beni tanımadılar ama alışveriş merkezinde herkes beni tanıyormuş gibi baktılar böyle.
Aslında bu tabii daha uzun da sen burada bir
Kesti, sansürledi mi?
Sağ ol.
Hayır.
sansürledi.
Ha.
Bunu ben Yeşilköy pazarına gitmiştim, oradan aldım.
Bana anlat.
Cebi de böyle yırtık çıktı, olsun ucuz almıştım. Öyle giyindim sıcak.
Dikersin, onu dikebilirsin. Ne olacak?
Dikerim de boyu böyleydi.
Boy tamam.
Acelem vardı. Hani uykumun olduğu gün.
Dün giydiğin deri etekten daha uzun.
Evet, yani bu kıyafetine değil tabii geldiğine tarz dedim.
Ben de o kalem eteğini sevdim, beğendim, yakıştırdım. Üstündeki gömlek muhteşemdi zaten. Bir kere böyle bir şey denemeye geldin. Çamaşır bir bluz için üstünde giydin. O yanlıştı, bu doğrudu. Bana söyledin ya, nasıl giyinir?
Ama İvan Hanım o hep komedi sayfalarında düşmüş biliyor musunuz?
Böyle giyinir.
İyi ki de giymişim.
Zaten orada yeri, burada yeri değil.
Ama o tarz bir şeymiş.
Komik sayfalara göre.
Hayır, öyle yabancılar giyiniyormuş gömleğin üstüne siyah.
Tamam canım, onu eskiden zaten anlattık. Bu tarz şeyler gömlek üstünde böyle dantel, sırf dantel şeyler ya da penye üstünde dantel bluzlar, gecelik gibi bir şeyler moda evet. Ama o sütyen olmadı. Neyse böyle beğendim. Çok güzeldi. Ayakkabı ve çoraplar hiç sevmedim. Bunlar değil, o eskiler giydin. Hiç olmadı. Keşke simsiyah çoraplar ve ayakkabı giyseydin onun altında daha iyi olurdu. Daha net. Şimdi bu görüntü tabii ki tarz vermiyorum. O görüntüye tarz veriyorum.
Deniz, bence bugüne kadar buraya geldiğin en iyi halinde.
Efendim Kemal. Ya öpeceğim sizi galiba iyi bir...
Gel.
Ay.
Küpen mi düştü?
Öpüyorum.
Hadi öp. Çok beğendim.
Ben de sizi çok beğeniyorum.
Bilmiyorum kendin mi yaptın, başkasından fikir aldın mı ama ben çoraplarını, ayakkabını da beğendim.
Yo, orada askıda vardı, aldım.
O koyu renk, hani file olmayan bir çorapla giyildiği zaman bence bir sıkıntı yok. Çok iyiydin bugün.
Sağ olun. Siz sevdiniz mi bu çorabı böyle?
Evet, sevdim.
Teşekkürler.
Güle güle.
Öykü Hanım.